Değerli basketbol severler, Avrupa'nın en prestijli basketbol organizasyonu Euroleague geri döndü. E, son şampiyon temsilcimiz Fenerbahçe Beko da Paris Basketbol karşısında çok güzel bir galibiyet aldı. Ondan önce de Anadolu Efes yine evinde galibiyetle başladı. Euroleague hayırlı olsun diyelim. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Yeni sezon.
Hayırlı olsun. Anadolu Efes evinde derken yani Karadağ evi gibi yaptı ama maalesef Karadağ'da oynadık.
Heh, doğru.
Bu yıllardır işte e, İsrail takımlarına sağlanan haksız tolerans diyeceğiz.
<laughs> İsrail.
İsrail takımlarının tabii ki e, ülkemize gelmesi sakıncalı görüldüğü için bu maçlar dışarıda oynanıyor ama şu anda futbol gündemi şeye döndü, yani U E F A'nın kararı bekleniyor. İsrail takımlarının e, kupalardan men edilmesi yönünde e, bir karar çıkabilir. O karar çıkarsa muhtemelen FIBA ve Euroleague'de benzer bir karar alacaktır diye tahmin ediyoruz.
Onlar da bir hamle yapabilirler.
Çünkü hakkaniyetli olan da o. Yani orada bir savaş var. Ukrayna-Rusya savaşı. Rus takımları gelmiyor. Burada net şekilde bir insanlık suçu işleniyor, katliam yapılıyor, soykırım yapılıyor ama İsrail takımlarına hiçbir şey yapılmıyor.
Kesinlikle. Evet.
Bu ikiyüzlülüğün de son bulması gerekiyor.
İstersen son şampiyon Fenerbahçe Beko'yla da başlayalım. Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nde böyle bir mental hazırlanma süreci vardı. Bir yenilgi aldı ama o yenilgiyi evinde hemen Euroleague'in ilk haftasında tamamladı diyebiliriz. Çok güzel bir üçlü orada söyleyebiliriz artık. Tucker, Devin Hall ve Baldwin'in o üçlü oyunuyla gerçekten çok güzel bir galibiyete imza attı Fenerbahçe Beko. Sen karşılaşmayı nasıl değerlendiriyorsun?
Yani Fenerbahçe Beko'nun tabii ki gösterişli bir sezon geçirdi. Yani geçtiğimiz sezon dört tane kupayı da alıyor olması çok büyük bir başarıydı.
Evet.
Ki maçtan önce zaten o kupalar orada sergilendi salonda. Yani Avrupa'da gerçekten eşi benzeri olmayan başarılardan bir tanesi.
Hı hı.
Fenerbahçe Beko ama geçen sene Naci Reis'i ve Guduric'i kaybetmiş şimdi. Hatta McCollum'u da katalım. Bu üç oyuncunun gidişi acaba işte ön alanda nasıl bir sıkıntı yaratacak, neler olacak derken senin de söylediğin gibi şimdi Tucker'ın o noktaya çok güçlü gelmesi, yani gerçekten çok güçlü gelmesi Fenerbahçelilerin e, bence gönlüne birazcık su serpmiştir.
Hemen eklenmesiyle.
Yani Fenerbahçe Beko ön alanda yine çok önemli bir üçlü, hatta onların yanına muhtemelen Avrupa basketboluna ve fiziksel eksikliğini giderdiğinde Avrupa basketboluna uyum sağladığında Boston'ı da katacağız. Yine oraya işte zaten Tarık Biberovic'in etkisi yine olacaktır. Yani Fenerbahçe Beko'nun ön alanda çok büyük sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum ki Wilbekin'in sakatlıktan dönüşü bekleniyor. Yani ön alanı Fenerbahçe Beko bir şekilde kurtaracaktır diye düşünüyorum. Hatta Tucker bu şekilde oynamaya devam ederse ve Avrupa basketboluna, Euroleague'e de uyumu e, böyle sorunsuz geçerse sezon sonunda biz çok daha farklı bir şey konuşuyor olabiliriz.
Evet.
Yani Euroleague'in en iyi oyuncusunu konuşuyor olabiliriz. Şu anki görüntüsü bu ki Sen söyledin, ligde Tofaş karşısında Fenerbahçe Beko belki son saniye basketiyle mağlup oldu ama Tucker o maçın da en iyilerinden bir tanesiydi. İzlemesi çok keyifli bir oyuncu. Potansiyeli çok çok yüksek bir oyuncu. Fiziksel anlamda e, pozisyon oranla çok güçlü bir oyuncu. Potaya gidişi çok önemli. Yani böyle bir oyuncuyu izlemek keyifli. Fenerbahçe Beko'ya da çok büyük güç katacağına inanıyorum. Yine Jantunen belki dünkü maçta eski takımına karşı çok ekstra oynayamadı ama bir hastalığı vardı. Biliyorsun onu zaten birazcık idareli kullanmak durumunda kaldılar. Ama Fenerbahçe Beko'nun ben ileride de ondan çok büyük katkılar almaya devam edeceğini düşünüyorum. Yani aslında gidenlerin yeri Fenerbahçe Beko'da doldu gibi düşünebiliriz.
Doldu.
Ama uzun rotasyonu bir soru işareti. Çünkü şimdi geçen sezon Khem Birch'e fazla eleştiriler vardı ama sezon sonunda işte müthiş bir Khem Birch dedik.
Hı hı.
Ama Khem Birch'ün tavanı burası mı? Bu tartışılır. Yani Khem Birch fiziksel anlamda da zaman zaman sıkıntılar yaşayabiliyor. Dizlerindeki problem nedeniyle. Uzun konusunda umarım Fenerbahçe Beko sıkıntı yaşamaz. Çünkü orada işte sezon başında her sene olan talihsizliklerden bir tanesini daha Bango'nun sezonu kapatması yaşadı ama eğer uzunlar
Bir de çok ortalarda gelmişti e, Bango.
zaten bu sezon için plandı. Yani Bango'nun bu sezon patlaması bekleniyordu ama maalesef böyle bir şanssızlık yaşandı. Başlangıç çok iyi ama Koç Jasikevicius da sık sık söylüyor. Daha sezon başındayız. Ne Fenerbahçe Beko tam olarak hazır ne rakipler tam olarak hazır.
Evet.
Dolayısıyla bu süreci biraz daha bekleyeceğiz.
Bir alışma sürecinde her takım.
Herkes uyum sürecinde ama bu süreci de kazanarak geçmek çok çok kıymetli.
Evet.
Yani böyle haftalarda mümkün olduğunca çok galibiyet almak çok kıymetli. Fenerbahçe Beko da bunu başardı. Dediğin gibi Baldwin yeni transfer gibi, yani yeni rolüyle takıma yeni transfer gibi geldi.
Çok ruhunu koydu gerçekten. Yani aidiyetliği hissettin mi karşılaşmada? Kesinlikle hissettiriyor.
Kesinlikle e, Fenerbahçe Beko'nun zaten şimdi o tribünlerin önüne çıktıktan sonra oyuncuların ekstra bir motivasyonu oluyordu ama Baldwin bu sezon daha önemli rolü olduğunu da anlamış gözüktü.
Evet.
Dolayısıyla ben e, çok hani ilk maçta dediğim gibi daha çok yolumuz var. Evet, önümüzde çok yolumuz var ama umutlu e, olduğumuzu söyleyebiliriz takımdan.
Devin Hall da keza öyle bence.
Devin Hall zaten geçen sezonun da hani yıldızıydı.
Evet, o Final Four'da da gördük.
E, gerçekten çok başka bir seviyeye çıktı. Farklı bir seviyeye çıktı.
Evet.
Maşallah diyelim. <laughs> Allah nazardan saklasın.
<laughs>
Yani bu üç oyuncunun seviyesi Fenerbahçe Beko için çok büyük bir güç.
Bir de şu var, Jasikevicius da dedi ki yedi sekiz gündür burada çok az antrenmana çıktı dedi Tucker için. Buna rağmen yirmi dakikada yirmi iki sayı harika bir şey. Gerçekten hani tam aslında adapte olmadan, Avrupa basketboluna da bu kadar adapte olmadan sadece bu kadar az bir süreyle bu sayıya ulaşmak da herkesin harcı değil diye düşünüyorum.
Ya zaten Tucker geldiği zaman ben şimdi N B A'yi çok fazla izlemiyorum ama N B A'yi çok izleyen arkadaşlarla konuştuğumuzda herkesin dediği şuydu.
Hı hı.
Eğer uyum sorunu yaşamazsa Avrupa basketboluna damga vuracak bir isim.
Damga vuracak.
Şimdi bu başlangıç bu nedenle umut verici. Yani Tucker şu anda e, takımdaki rolünü hemen anlamış.
Evet.
Yani takır takır atıyor diyelim, yani öyle gidiyor şu anda.
<laughs> Takır takır atıyor.
Atıyor, arkadaşlarına pozisyon hazırlıyor, içeri gidişi muazzam güçlü bir oyuncu. Yani böyle bir oyuncuya sahip olduğu için Fenerbahçe Beko umarım sezon sonunda da aynı şeyi konuşuruz. Çok şanslı.
Evet.
Ama tabii ki uzun rotasyon demiştim. Melli'yi söylemeden geçmeyeyim. İnanılmaz bir tecrübe. Yani dünkü maçta ne zaman uzunlar konusunda Fenerbahçe Beko azıcık böyle problem yaşasa hemen Melli sahaya giriyor. Zaten maçın kopma noktası da üçüncü periyotun sonunda da attığı iki üçlük. Yani inanılmaz kaliteli, inanılmaz akıllı bir oyuncu. Onu da takımda görmek, sürekli izliyor olmak çok keyifli.
Aklıma gözyaşları geldi tabii, o kupa seremonisindeki gözyaşları geldi Nicola Melli'nin. Gerçekten Fenerbahçe Beko sezonun başından o trioyu bulduğunu gösteriyor. Yani göreceğiz hani yine erken söylemek için. Ama Baldwin, Hall olsun, Tucker olsun gerçekten o üçlüyü buldu gibi Fenerbahçe Beko. Ardından son şampiyon olduğu için onun üzerinde de bir baskı olacaktır. Şimdi geçtiğimiz sezon Real Madrid çok iyi değildi. E, kadrolarda zayıf, diğer e, şampiyon, önceden şampiyon olan takımlarda zayıf kadrolar vardı. E, göreceğiz. Orada da bir avantaj yakaladı Fenerbahçe Beko. Tabii bir takım ruhunu da yakaladı ama biraz da e, çok iyi olanlar da kötüydü aslında.
Ama şöyle, ama bir Panathinaikos vardı.
Hayal kırıklığıydı geçen sezon.
Çok önemli bir güçtü.
Hı hı. Evet.
Olympiakos geçen sezon şampiyonluk adayıydı. Yani sonuçta e, belki onlar yoktu ama diğer işte Panathinaikos da bir önceki sezon şampiyonuydu. Yine çok güçlüydü.
Hı hı.
Belki Lessor'un sakatlığı işte onları biraz yaraladı ama dediğim gibi Olympiakos da gücüne güç katıp gelmişti.
Güç katan geldi. Evet.
Yani Monaco çok güçlü bir şekilde gelmişti. Fenerbahçe Beko'nun o takımlara karşı belki isimler değişecek. Bu sezon işte Hapoel muazzam bir takım kurdu. Muhtemelen sezon sonunda olmayacaklardır ligde. Hani öyle bir karar çıkması durumunda ama çok tehlikeli bir takım. Sonuçta böyle takım olacak Milano yine çok tehlikeli bir takım haline geldi.
Evet.
Monaco Mirotic takviyesiyle soru işareti. Bir kısım diyor ki Mirotic'in geldiği takım düşüşe geçer. Bir, tak, bir taraftan baktığımız zaman o takımın hücum temposu çok daha yükselecek. Belki ilk maçı kaybettiler ama gerçekten potansiyelleri çok e, çoğaldı. E, dolayısıyla Fenerbahçe Beko'nun geçtiğimiz yıl yaptığı bence yine çok büyük işti.
Hı hı.
E, umarım benzer bir şeyi bu sezonda yaparız.
Bu sezonda yaparız.
E, hem Anadolu Efes'le hem Fenerbahçe Beko'yla Final Four'da yer alırız.
Umarız. Ee, şöyle Fenerbahçe Beko'da sadece oyuncular değil bir de yönetimsel <laughs> bir değişiklik de oldu. Artık yeni başkan Saadettin Saran geldi. Onun gelmesiyle birlikte de e, değişiklikler oldu yönetim kısmında. E, basketbol şubede de değişen isimler oldu. E, ne değişir ya da değişmez mi?
Ya şöyle söyleyeyim, basketbol şube aslında bu kulübün en e, sağlıklı giden noktalarından bir tanesi.
Evet, no, evet.
Yani e, müthiş bir düzen kurulmuş.
Başarı da bunu gösteriyor zaten.
Gerçekten gittikçe büyüyen hedefler Fenerbahçe Beko'nun şu anda sadece Türkiye'de değil, Avrupa'nın, Avrupa basketbolunun en önemli markası diyebiliyorsak biz geçen sezonu yine şampiyon olarak bitiriyorsa, yani bu çok önemli bir nokta.
Avrupa'da. Hı hı.
Dolayısıyla Fenerbahçe Beko'da basketbolda şimdi Aziz Yıldırım döneminde müthiş bir atak yapıldı. Yani basketbol takımları bir anda e, atak üstüne atak yaptı. Zaten o işte Aydın Örs'ün iki bin dörtte göreve gelişi, iki bin yedideki Ülker'le birleşim, salonun yapılması, Fenerbahçe'nin işte Obradovic'le anlaşması, bunların hepsi adım adım geldi ve Fenerbahçe Beko şu anda Euroleague'in dediğimiz gibi en önemli markası diyebiliyoruz. Dolayısıyla sonrasında Ali Koç geldi, aynı şey devam etti. Şimdi de Saadettin Saran geldi, yine devam edecekler. Çünkü Fenerbahçe kulübünde hani hep deniyor ya futbol ve öteki branşlar. Fenerbahçe kulübünde bu artık değişti. Futbol, basketbol da deniyor. Yani basketbol seven inanılmaz bir kitle oluştu. Basketbol takımını her şeyin önünde tutan müthiş bir kitle oluştu Fenerbahçe Beko'da.
Bir kitle var, evet.
Dolayısıyla Fenerbahçe Beko'da basketbolla ilgili herhangi bir değişiklik olmaz. Bütçesel anlamda, bakış anlamında. Şube anlamında da şimdi Sayın Cem Ciritçi şubenin başına geçti.
Hayırlı olsun diyelim.
Basketbol şubesinin başına. Hayırlı olsun diyelim. Onun da işi aslında çok zor olmasa gerek.
İyi bir kulübe geldi zaten.
Çok ve iyi bir düzene geldi.
<laughs> Evet.
Burada Derya Yanniер'in hakkını vermek lazım. Müthiş iş yapıyor. Yani geçen sezon o kadar büyük krizlere rağmen bir şekilde şubeyi hiç sarsmadan sonuna getirdi ve şampiyonluğa taşıdılar Koç Saras Jasikevicius'la birlikte. Bu sezon şimdi az önce programın başından beri işte Tucker transferini konuşuyoruz. Derya Yannier'le yazın konuştuğumuzda yani süreçte işte o pozisyondaki boşluğu sık sık soruyordum. İşte McCollum gitti, işte Guduric gitti, orada bekliyoruz diyordu.
Gitti. Guduric yok.
Bekliyoruz, hani en iyisini bekliyoruz.
Güzel bir transfer oldu kesin.
E sonuçta bu işler böyledir. Yani biraz da risk almak gerekir. E, o riski aldılar ve e, Tucker'ı beklediler. Sonunda da Fenerbahçe Beko şahane bir isme sahip oldu. Dediğim gibi umarım Fenerbahçe basketbolu çok kıymetli şu anda. Türkiye için de çok kıymetli, ülkemiz için de çok kıymetli. Umarım aynı yapı devam etsin. Zaten dediğimiz gibi yani çok da fazla değişecek bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Çok güzel giden bir düzen varken umarım aynı düzen devam etsin ve Fenerbahçe Beko Avrupa'nın zirvesine, Euroleague'in zirvesinde kalsın. Belki işte her sene şampiyon olamayabilir ama her sene Final Four'larda olmak, her sene o noktaları zorlamak çok çok önemli.
Dünyanın ilk markalı motor yağı Valvoline şimdi Türkiye'deki herkesi yolların yeni gücüyle tanıştırıyor. yüz elli yıllık tecrübe, geleceğe dair birçok birikimi de yanında getiriyor. Valvoline SynPower serisi özel formülüyle motoru çamur ve tortulardan arındırarak her koşulda uzun ömürlü, üstün koruma ve maksimum performans sağlar. Valvoline Max Life serisi yüksek kilometreli motorları canlandırarak ömrünü uzatır, aşınmaya ve sızıntılara karşı üstün koruma sağlar. Valvoline All Climate serisi her mevsimde her motor tipine uyum sağlayarak güvenilir koruma ve yıl boyu üstün performans sunar.
Umarız geçtiğimiz sezon Abu Dhabi'de izlemiştik Fenerbahçe Beko'yu. Bu sezonda Atina'da izliyor oluruz. Erkenden söyleyelim bunları. E, Fenerbahçe Beko'dan çıkmadan önce, konuyu değiştirmeden önce, Anadolu Efes'e getirmeden önce Fenerbahçe Beko'nun efsanesi kaptanıyla İbrahim Kutluay'la e, bir <laughs> aralarda kızışma oldu diyebiliriz Türkiye Basketbol Federasyon Başkanı ile. Görmüşsündür sen de. Nasıl değerlendiriyorsun? Arada bir gerildi ortalık İbrahim Bebek sahil herhalde orada bir mikrofon uzatıldı.
Ya
Ben de gördüm, takipçisi oldum sosyal medyada.
O da bir şey demedi. Yani sonuçta ya şu üzücü. Yani biz Eurobasket'i bitirdik. İşte Türk basketbolu şahane bir başarı elde etti. Final oynadı. Ee, uzun yıllar sonra Eurobasket'te madalya kazandık. Bunu konuşmak varken işte geçtiğimiz hafta basın toplantısını konuştuk. Bu hafta işte Başkan Hidayet Türkoğlu'nun yaptığı açıklamayı konuştuk. Çok da gerekli bir açıklama değildi. Yani siz birisini seversiniz, sevmezsiniz. Aranızda bir şeyler yaşanmış olabilir, bir şeyler konuşulmuş olabilir ama bulunduğunuz makam Basketbol Federasyonu Başkanı olarak bence çok gereksiz bir açıklamaydı.
Hı hı, başkanı.
Ki Hidayet Başkan geçtiğimiz sene seçimden önce bütün camiayı birleştirmekten bahsediyordu. Bütün herkesi kapsamaktan, hatta işte yeni yapılan tesiste büyük toplantılar yapalım, camianın sözlerini dinleyelim konuşmalar oluyordu.
Şeyde Basketbol Gelişim Merkezi.
Dolayısıyla ha, şu anda eminim ki sorsak kendisi de bunu bir daha yapmaz. Yani
Ya orada zaten çok ciddi değil de biraz mizaha yakın bir dille söylüyor Hidayet Türkoğlu.
yani dediğim gibi yani bunu çok yani ama işte bu söylenmemesi gereken bir cümle.
Bana öyle geldi. Evet.
Dediğim gibi ya şu anda eminim ki bunu bir kez daha söylemeyi kendisi de istemez ama dikkat etmek lazım. Yani basketbolu bizim bu konularla ortaya atmamamız lazım. Daha güzelliklerle atmamız lazım. Çok güzel şeyler de oluyor. Anadolu Efes Kulübü geçen hafta idmanını Aydın Örs'ü misafir etmiş.
Evet, o çok keyifliydi gerçekten.
Ee, o efsaneye, yeni Efeslere, yeni jenerasyona Efes ruhunu anlatması istenmiş.
Evet.
Bu çok güzel bir şey. Bu teklif Kokoşkov ve İsmail Şenol arasındaki konuşmadan çıkmış. İkisine de teşekkür edelim. Yani biz bunları konuşalım. Türk basketbolu güzelliklerle konuşulsun, güzelliklerle devam etsin.
Evet. Ki şu an çok bence güzel bir dönemindeyiz.
Avrupa'nın yani tabii ki ya bir yandan Alperen'e bakacağız.
Eurobasket'teki başarımız, Fenerbahçe Beko'nun başarısı gibi gibi.
N B A'de yine muhtemelen çok iyi işler yapacak.
Evet. Evet, hız.
E, madalyamızı almışız milli takım olarak. Basketbolu parlatma e, fırsatı bulmuşuz.
Gümüşümüzü taktık. Evet.
E, takımlarımız zaten Avrupa'nın zirvesi için her kupada adayız.
Kadın basketbolu da keza.
Erkek kadın fark etmiyor, her kupada adayız.
Hı hı.
Bunları konuşalım, bunları paylaşalım.
Evet, bunlardan bahsederken bir de basın <laughs> toplantısından bahsettin. E, Fenerbahçe Beko'nun basın toplantısında e, Beşik Beşiktaş'ın aynen e, basın toplantısında final Cumhurbaşkanlığı Kupası düzeltiyorum.
Fenerbahçe Beko Beşiktaş maçı.
E, orada soru sorulmadı. İki takımın da oyuncuları ve koçları yer alıyordu. Soru sorulmadı. Basından bir soru gelmedi. Bunun üzerine de sen sevmiyorsun ama futboldan bir <laughs> şey katacağım. Liverpool karşısında Galatasaray bir zafer, dev bir tarihi bir zafer kazandı Şampiyonlar Ligi'nde. E, Okan Buruk'un basın toplantısında, maç sonu e, basın toplantısında da konu oldu bu olay. E, dedi ki işte basketbolda işte soru bile sorulmuyor. Hani biz futbolun ne kadar ilgi olduğunu ülkece görüyoruz. Biz de Şampiyonlar Ligi'nde bu başarıya ulaştık gibi bir demeç verdi. E, maç sonrası aslında Şampiyonlar Ligi e, dev tarihi bir zafer sonrası da bunu katması basın toplantısına ilgimi de çekti. E, nedir yani çok üzücü bir e, durum.
Ya ben hani açıkçası izlemedim ama e, senin anlattığından <laughs> yola çıkarak söyleyeyim.
Hı hı. Evet.
Yani durup dururken mi bunu söyledi, bir soru karşılığında mı bunu söyledi bilmiyorum.
Yok, durup dururken.
Ee, ya Okan Hoca'nın o zaman, yani şunu söylemek lazım.
Ya, sorunun içine kattı.
Okan Hoca da biraz o popüler kültüre ayak uydurmuş.
Evet.
Ee, o basın toplantısına işte kaç kişi gitti, o basın toplantısına niye insanlar gitmedi?
Hı hı.
Ee, Galatasaray muhabiri arkadaşlarımız da biraz hakim olaya. Keşke onlarla konuşsaydı o zaman böyle bir açıklama yapacaksa.
Hı hı. Ben çok severim kendisini. Biraz kalbimi kırdı Okan Hoca orada.
Ya şöyle, yok hani e, futbolun önemine belki şey yapmak istemiştir ama dediğim gibi e, olayı da bir öğrenip konuşmak daha e, şey olabilirdi ama sonuçta dışarıdan bakıldığında da evet bir basın toplantısı yapılmış, orada kimse soru sormamış. Ama azıcık işin içine girince e, bir yani o, o toplantıya niye insanlar gitmedi, e, neden bu organize edilemedi, iyi bir şekilde organize edilemedi, insanlar davet edildi mi, edilmedi mi?
İlgi aslında en azından Eurobasket dönüşünde. Hı hı.
Bunları konuşmak gerekiyor. Dolayısıyla dediğim gibi Okan Hoca burada biraz gündemi, gündemi şey yapmış, gündemi yakalamış ama bence yanlış bir yerden yakalamış.
Popüler, aynen, gündemi yakalamak için. Ben de çok üzüldüm izlerken.
Ya bir de yani Galatasaray şimdi yani gerçekten çok büyük bir maç kazanmış. Yani inanılmaz büyük bir maç kazanmış.
Çok tev, tarihi bir zafer aldı.
Yani konuşulacak konu bu mu? O da tartışılır.
Evet, araya böyle sıkıştırdı. Ben de şaşırdım. Hatta o an sana yazdım. Aa, basketbol konuşuluyordu.
Ben işte senden duydum dediğim gibi yani.
<laughs> Evet, bir anda basketbol e, demeci geçti oradan. E, umarız yani Okan Buruk da başarılarını da Şampiyonlar Ligi'nde devam eder e, diyelim biz. Orada da çok güzel temsil ediyor ülkemizi kendisi. Anadolu Efes. <laughs> Şimdi Anadolu Efes'te, Eurobasket'te çok güzel işlere imza atan oyuncular var. Ercan Osmani konuğumuzdu, Shane Larkin. Bu isimlerle birlikte aslında artıya da sahip. E, neler söylersin yeni sezonla ilgili?
Valla Efes için az önce söyledik. Yani bu, bu maçları Karadağ'da oynamak büyük bir handikap aslında.
Evet.
Yani sezon açılış maçı İstanbul'da çok daha görkemli tribünlerin önünde oynansaydı çok daha mutlu olabilirdik. Oyuncuların çok daha motivasyonu yüksek şekilde olduğunu görebilirdik. Ama kazanmak her zaman çok güzeldir. Bunu söyleyelim. Anadolu Efes'te hata yapmadı. Az önce Fenerbahçe Beko için söylediğimizi Efes için de söyleyebiliriz. Böyle dönemlerde hata yapmamak, maç kazanmak çok çok önemli.
Çok kıymetli de.
Evet, maçın başında zaman zaman zorlandığımız oldu. Uzun süre geride düştüğümüz de oldu maçın son çeyreğine kadar. Burada da özellikle Kokoşkov'un, şimdi o da takımın yeni ismi.
Evet.
E, takıma yeni yeni isimler geldi.
Orada da bir koç değişikliği. Yine Anadolu Efes zaten o koçu arıyor da arıyor. Kokoşkov umarım son olur bu sezon.
Umarız uzun soluklu olur, başarılı olur çünkü Anadolu Efes.
Evet.
Şimdi Kokoşkov da bu takıma yeni geldi. Dolayısıyla o oyuncuları tanımak, oyuncularla beraber çalışmak, kimin kimle ne yapacağını bilmek. Bunların hepsi zaman alacak.
Hı hı.
Kokoşkov da ilk yarı boyunca sürekli takımı değişti. Bazen iyi oynayan takımı da değişmek durumunda kaldı.
Hı.
E, maç sonundaki doğru beşi bulmak için ve bunu başardı. Yani maçın sonunda Efes e, çok güçlü bir şekilde sahadaydı. Özellikle son transfer Jordan Loyd'un hücumda devreye girmesi, üç sayı çizgisinin gerisindeki krizi bitirmesi çok çok kıymetliydi. Bir şey dikkatimi çekti mesela. Efes'in ön alan rotasyonu belki şu anda Avrupa'nın en zengin rotasyonu haline geldi. Yani Larkin, Jordan Loyd, Cordinier, Nick Weiler-Babb, yine bu maçta oynamadı Beaubois, yine Şehmuz Hazer.
Evet. O da Eurobasket'in önemli isimlerindendi.
Yani Anadolu Efes belki işte sakat nedeniyle şu ana kadar forma giymedi.
Şehmuz Hazer.
David Mutaf gelecek buraya. Bilmiyorum arada atladığım var mı ama Anadolu Efes gerçekten çok zengin bir rotasyona sahip oldu burada.
Evet, kadrosu geniş gerçekten de.
E, Dozier yine e, buraya girecek.
Evet. P J Dozier.
Şimdi böyle olduğu zaman Anadolu Efes'in oyun yapısı çok değişiyor. Yani her pozisyon için, her düzen için farklı bir silah sahaya koyabiliyor. Efes'in bu maçta belli bölümlerde dikkat edersen Nick Weiler-Babb ve Şehmuz da sahada kalıp savunma kısmına çok güçlü oldu.
Evet.
Şimdi Euroleague'in en iyi iki ön alan savunmacısı diyebiliriz. Yani ikisi de sahadayken Efes burada geçilmesi çok güçlü bir takım oluyor. Hücumda Larkin, Loyd yan yanayken tehdidi çok çok büyük bir takım oluyor. E bu oyuncuların hepsi potaya gidip adam eksiltip skor bulmayı seviyor. Topa sahip olmayı seviyor. Dolayısıyla Efes'in burada çok çok güçlü olduğunu düşünüyorum. Ama onların da boyalı alan kısmında işte Poirier'in sakatlığı orada çok can sıktı.
Evet.
E, maalesef Papagiannis ilk maçında çok vasat bir görüntüdeydi. Yani hücum tarafında evet ama savunma kısmında e, sevimli hayalet Orko gibiydi. Yani gelen geçen geçiyordu.
Ama birkaç hafta az önce söyledin yani adaptasyon sürecini de izleyeceğiz oyuncuların.
Evet ama bu savunma alışkanlığı önemli. Yani Efes'in ön alanda bu kadar iyi savunmacılar varken arkada da güçlenmesi gerekiyor. Ama Papagiannis'in de dediğimiz gibi hücum tarafı inanılmaz. Hücum e, repertuarı çok yüksek. Diğer uzunlar Avrupa için tecrübesiz sayılabilir. Burada Ercan'ın, Smith'in vereceği katkı, Roland Smith'in vereceği katkı bence çok çok önemli.
Çok önemli.
Mutlaka Efes'in rebound'a daha hakim olması lazım ki bunu Fenerbahçe Beko da yaşadı. Biz bunları yapabilirsek dediğim gibi hücum tarafında Efes'in olağanüstü bir gücü var. Yeter ki savunma kısmında, boyalı alanda da o ritmi e, bulalım, o ritme ulaşalım. E, Ben açıkçası umutlandım e, Maccabi maçındaki performans için.
Evet. Aynı zamanda kadrosu da çok geniş bir kadro.
Geniş bir kadro.
E, ve dediğimiz gibi formda oyuncular Ercan Osmani, Shane Larkin böyle büyük bir organizasyondan, turnuvadan dönünce ister istemez zaten formda oluyorsun. E, o formda var Anadolu Efes'te bir yandan.
Kesinlikle ama şunu da unutmayalım. Bu takım sonuçta hazır olacak. Yani diğer takımlarımız için söylediğimiz her şeyi Efes için de söyleyebiliyoruz.
Evet.
Mutlaka belli bir zamana ihtiyaç var. Mutlaka belli bir sürecin geçmesi lazım. Umarım en sağlıklı şekilde, en az hasarla burası geçilir ki hemen işte şimdi ikinci maçımız Hapoel'de.
Hı hı.
Hapoel'de işte eski Efes'lerin, Micic'in, Bryant'ın, Oturu'nun olduğu bir takım ki üçü de ilk maçı çok iyi oynadı.
Micic Birlikte. Evet, çok iyi bir kadro.
Yani üçü de çok iyi oynadı. Umarım onlara karşı da kazanıp Karadağ'daki e, serüveni ikide iki ile bitirir diyelim temsilcimiz.
Micic'in bir hisse durumu var değil mi orada takımda mis?
Karadağ'dan hisse, yani şey pardon, e, Hapoel'den hisse aldığı konuşuluyordu.
<laughs> Hapoel'de. Evet.
Hapoel'e gitmesi çok şaşırtmıştı ama hangi şartlar sunulduysa artık demek ki hayır diyemedi.
Hı hı. Dubai basketbolda yenilerden, onu da söyleyelim.
Dubai'de önemli bir galibiyetle başladı. Onlar da Partizan'ı yenerek başladı.
Evet, Partizan'ı yendi.
Lige renk gelecek gibi gözüküyor ama yirmi takım olması gerçekten <laughs> çılgın bir tempoyu da beraberinde getiriyor. Allah e, tüm takımlardaki arkadaşlarımıza başa, yani başarılar ve e, Allah yardımcıları olsun diyelim.
<laughs> Evet, çok yoğun geçecek. E, Panathinaikos bir yandan da çok iyi bir kadro. Ergin Ataman'ın takımı. Yani çok iyi bir kadro gerçekten.
Ya çok, yani hepsi çok iyi bir kadro.
<laughs>
İşte Ergin Ataman için bu avantaj mı dezavantaj mı tartışılır. Çünkü Ergin Hoca dar rotasyonla oynamayı sever. Ki milli takımda da bunu gösterdi. E şimdi bu takımda on iki tane oynamak için hocanın gözüne bakan oyuncu olacak. Yani e, şimdi geçen sezon verim alınamayan isimler o kısa rotasyonda işte Brown, bir önceki sezon Arjantinli Vildoza, verim alınamayan kısaların yerine şimdi Shorts geldi. Şimdi Shorts ama ilk maçına sıfır çekti.
Evet, Paris'ten geldi ve inanılmaz, yani M V P diyorduk. Evet, sıfır çekti.
Yani şimdi dolayısıyla
Ama işte takımın o kısmına, yani oyununa adapte olma, oy, koçun oyununa bir adapte olma da var.
ya işte, işte orada Nunn, Sloukas, üzerine Shorts. Yani koçun işi kolay değil. Ama bu takımı oynatabilirse de en net şampiyonluk adayı, o da kesin.
Evet. Zaten direkt Final Four'a yazabiliyoruz Pana'yı kadroyu görüp.
E, uzunları da sonuçta şimdi Holmes transferi yapıldı.
Hı hı.
Lessort var, bir de gerçekten iyi durumdaki Ömer Faruk var ki Ömer Faruk da e, ilk maçın iyilerinden bir tanesiydi.
Evet. Eurobasket'te de iyiydi gerçekten Ömer Faruk.
E, dolayısıyla Ergin Ataman'ın tam istediği takımı, Cedi Osman ilk maçlar sakatlığıyla oynamadı ama orası da çok zengin.
Cedi Osman. Sonrası için evet.
E, bakalım, yani ben de merak ediyorum nasıl bir performans sergileyecekler.
Kurallar da yeni değişiklikler geldi. Birisi Ergin Ataman <laughs> gibi için değişmiş gibi sanki.
Evet, Ergin Ataman kuralı oldu yani gerçekten.
Evet.
Çünkü hocanın güzel bir taktiği vardı. Ee, rakip hızlı hücuma çıkarken onu kesmek için sahaya girerdi.
Hı hı.
Hakeme itiraz ediyormuş gibi ve teknik faul alırdı.
Gibi yapardı, alırdı hızlı hücum.
Hızlı hücumu keserdi. Ama Euroleague'de çok fazla olmaya başlayınca bu dedi ki bundan sonra sahaya girerse atağı kesmeyecek, sayı olacak.
Fark etti bunu. Evet.
Üzerine sahaya giren kişi direkt diskalifiye edecek. Şimdi ama Ergin Hoca dedi ki böyle bir açık vardı, ben bunu kullanıyordum, bundan sonra yapmam dedi.
Diskalifiye. Hı hı.
Yani o da <laughs> ama evet işte Shaquille O'Neal kuralı gelmişti N B A'ye hatırlarsan geçmişte.
<laughs> Aynen. Hı hı.
Şimdi Euroleague'de Ergin Ataman kuralı geldi.
Kuralı gel.
Hoca Euroleague'e saha içine damga vuruyordu. Bir de kurallar olarak da adını yazdırdı yani.
Kurallara da damga vurdu. Diğer değişikliklerden çok ilgini çeken oldu mu?
Ya en, en enteresanı bence bu.
Bu.
Yani Ergin Ataman olması işin içinde biraz daha bizim için magazinsel yönü de büyük diye, oldu diyelim.
Bence de. Evet. Evet. Evet diyelim. Eklemek istediklerim var mı?
Yani Fenerbahçe Beko'yu, Anadolu Efes'i kutlayalım. Galibiyetle başlamak çok çok güzel.
Önümüzde daha uzun bir serüven var.
İnşallah ya çok uzun, çok uzun. İnşallah bu yolun sonu Atina olsun. İnşallah iki takımımız da Final Four'da olalım. Dediğim gibi Türk basketbolunun güzelliklerini konuşmaya devam edelim.
Evet, Avrupa'nın en prestijli organizasyonu, basketbol organizasyonu başladığı için ben de çok mutluyum. Gerçekten e, seyir zevki ekstra, oyuncuların, kaliteli oyuncuların olması ekstra. E, o ruhu çok seviyorum. Hani e, Partizan'a gelen Finlandiyalı oyuncu de, e, dedi ya, hani Türk, Sırp ve e, Yunan taraftar atmosferinde oynamayı çok istiyordum diye.
Öğren. Yunan taraftarları.
Gerçekten bu üçlü Avrupa basketboluna e, damga vuruyor. O üçlerden biri biziz.
Onu Final Four'u izlemeye bekleriz.
Tem.
Orada o taraftarların hepsini bir arada görebilir.
<laughs> İnşallah. Bence orada Fenerbahçe Beko ve Anadolu Efes'e de hani ışık verdi gelecek sezonlar için.
Yani işte Anadolu Efes, Fenerbahçe, Beko ve Panathinaikos taraftarı, Olympiakos taraftarının yan yana geldiği ortamlar zaten tam hayal kurulacak ortamlar.
Efsane.
Sırp taraftarlar gelebilir mi? Çok fazla ihtimal vermiyorum ama dediğim gibi kendisini izlemeye bekleriz.
Hadi bakalım göreceğiz <laughs> diyelim ve yeni sezon hayırlı olsun. Görüşmek dileğiyle, basketbolla sağlıklı kalın.